Bugün tanıklık edeceğiniz programda Allah kimseyi böyle bir karar vermek zorunda bırakmasın diyeceksiniz.
Yani düşünsenize, iki kızım da böbrek hastası. Zehra'nın böbreği artık zehirliyormuş vücudunu. Yani alınması gerekiyormuş. Öbürünün de <laughs> böbreğe ihtiyacı varmış bir kızımın da.
Küçük kızınıza böbreğinizi verdiniz.
Evet. Ameliyat oldu, böbrek takıldı. Maalesef kurtaramadılar. Eşim konuşmuyor, kızım konuşmuyor. Beni suçladılar. Kızıma beni bir an önce kavuşturur musunuz? Onu çok özlüyorum.
Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle yarın Show T V'de.